Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yayınlanan Survivor Extra programında Semih'in olmaması herkesin dikkatini çekti ve Semih'in olmayışının sebebi Survivor Extra programında Furkan Dede tarafından açıklandı. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce en güncel bilgilere ilk bizim kanalımızdan ulaşabilmek için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada Semih'i sevenler videoya beğeni yapmayı unutmasınlar. Semih'in Survivor Extra'da olmamasının sebebi maalesef Covid-19 testinin pozitif çıkması olarak açıklandı. Furkan Dede şu anda Semih'in durumunun iyi olduğunu söyledi. Biz de Her Şey Yolunda kanalı ailesi olarak Semih'e acil şifalar dileklerimizi sunuyoruz. En kısa zamanda tekrar programa dönmesini diliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.